Bir futbol hikayesinden herkese merhaba. Bu videoda siz değerli futbol sevenler için kariyerini başladığı kulüpte bitiren futbolcuları inceledik. Gelin hep beraber listemize bakalım. Futbol tarihine altyapısından çıktığı kulübe karşı sadakatiyle tanınan birçok futbolcu var. İşte zaman zaman taraftarlarla gerginlikler bile yaşamış olsalar da takımlarını bırakmayan, futbolda adeta sadakati temsil eden futbolcuların birkaçını sizler için araştırdık. Paolo Maldini, Milan'ın efsane dönemlerinde büyük pay sahibi olan ve savunmanın solunda harikalar yaratan futbolcu Milan altyapısında yetişti ve profesyonel kariyerinin tamamını yetiştiği kulübüne sadık kalarak tamamladı. Aslında Maldini ailesi için tamamen Milan'ı desek yanlış olmaz sanırım. Babası da kendisi gibi Milan efsanesi olan Cesare Maldini'dir. Aynı zamanda oğulları da Milan altyapısında oynamakta olan futbolcu adeta Milan'ın yararı için doğmuş. Francesco Totti, Roma deyince akla gelen ilk isim olan oyuncu futbolda sadakatin simgesidir adeta. Kariyeri de sadakati kadar etkileyici olan futbolcu Roma adına çıktığı 785 maçta 307 gol attı. İtalyan erkeği deyince akla ilk o gelir. Bülent Korkmaz, 24 Kasım 1968 Türkiye doğumlu efsane isim kariyerini Galatasaray'da başlayıp Galatasaray'da bitirdi. Sahada takımı için sadece bedenini değil ruhunu da ortaya koyardı. Giuseppe Bergomi, ınter kulübü adına Zanetti'den sonra en çok maça çıkan ikinci oyuncu unvanını elinde bulunduran futbolcu kariyerinin tamamını altyapısında çıktığı takımda geçirdi. Uzun yıllar Inter'in kaptanlığını yapmasından ötürü taraftarlar arasında El Capitano olarak da tanınır. Müjdat Yetkiner, eski Türk milli futbolcu, Fenerbahçe tarihinde en çok forma giyen futbolcudur. Fenerbahçe taraftarları arasında Miço lakabıyla tanınır. Doğuştan Fenerbahçeli olan futbolcu kariyeri bitmiş olsa bile yıllarca teknik kısımlarda Fenerbahçe'de görev yapmaya devam etti. Jamie Carragher, Liverpool altyapısında yetişen defans oyuncusu profesyonel kariyerini sadece tek takımda geçirdi ve Liverpool adına 508 defa maça çıktı. Carragher'ın ilginç bir hikayesi var. Bir röportajında çocukken Everton taraftarı olduğunu ve en büyük hayalinin Liverpool'a gol atmak olduğunu söylemiş. 2010 yılında düzenlenen Everton-Liverpool hazırlık maçında Everton adına bir penaltı kullanarak kendi kalesine gol attı. Riza Çalimbay, şu an teknik direktörlük yapan tecrübeli isim futbol kariyerinin tamamını Beşiktaş'ta top koşturarak geçirmiştir. Beşiktaş adına gösterdiği sadakati takdire şayandır. Franco Baresi, kendisine öyle bir saygı duyulur ki Milan efsanesi olan futbolcunun forması kulübü tarafından onunla birlikte emekli edilmiş ve müzeye kaldırılmıştır. Tony Adams, İngiliz futbolcu 19 yıllık profesyonel kariyerinin tamamını Arsenal'da geçirdi. Paul Scholes, Kırmızı Şeytanların efsane orta sahasının takımı olan sadakati oldukça yüksektir. 2011 yılında kariyerini sonlandırmış olsa bile 2012 yılında kendisine ihtiyaç olduğu için kısa bir sürelik bile olsa tekrardan sahalara dönmüştür. Carles Puyol, altyapıdan başlayıp yıllarca Barcelona defansının vazgeçilmez ismi olan Kaptan Puyol'u futbol severler iki şeyle hiç unutmazlar. 1. Saç stili, 2. Örnek centilmen davranışları. Aynı zamanda sahada gösterdiği mücadeleyle de herkesin saygısını kazandığı bir gerçek. Barcelona adına 481 maça çıkmıştır.
Bugün sizlere futbol kariyerini başladığı kulüpte biten futbolcuları derledik. Eğer siz de görmek istediğiniz başka videolar ve konular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz yeni hikayeler ve yeni konularla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.